Aldatıldık ey halkım. Hepsi bir yalandı sözleriyle okurlarına seslenen Abdurrahman Dilipak, AK Parti zokayı yuttu diye yazdı. Abdurrahman Dilipak'ın Yeni Akit gazetesinde yer alan "Biz zokayı ne zaman yuttuk" başlıklı yazısının tamamı şöyle. Zoka, etçil büyük balıkları avlamakta kullanılan, küçük bir balık biçiminde yapılmış ve ucunda bir iğne bulunan kurşun parçasına verilen ad. Argo'da aldatıcı şey, tuzak, hile demek. Aldatıldık ey halkım, zokayı yuttuk. Hadi daha kibar söyleyelim, oltayı yuttuk, hapı yuttuk. Hepsi bir yalandı. Oltayı yutan balık yem istemez diye bir söz de vardır. Bizi yemlemişler. Sazan gibi her şeyi atlayınca balık gibi de işte böyle avlarlar. Onlar avcı, biz avız onlar için. Bakın, Avrupa Ekonomik Topluluğu oltasını yuttuk. Nereye çekerlerse oraya gidiyoruz. Celladımıza övgüler diziyoruz. Hayır diyemiyoruz hiçbir şeye. CEDAW diyorlar, İstanbul Sözleşmesi, Lanzarote diyorlar, hayvan hakları, pandemi, maske, mesafe, P C R ne derlerse evet. Birileri sanki bizi hipnoz etmiş ya da beyinlerine çip takmışlar ve biyonik robotlara dönüştürmüşler. Bugünkü göç ve göçmen olayının muhtemel sonuçlarına ilişkin olayı bir de bu gözle okumaya ne dersiniz? Evet, bugün yaşadığımız sorunların köklerini on yıl, yirmi yıl öncesinden aramamız gerek. Hatta yüz yıl gerisine, iki yüz yıl gerisine gitmek gerek bazen. Osmanlı bir bütün değildi. İstanbul'un fethine kadar beylik dönemidir. bin dört yüz elli üç bin beş yüz yirmi geçiş dönemi. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir arası sultanlık yaptı. Geçiş dönemi ikinci Beyazıt bin dört yüz seksen bir bin beş yüz on iki. Kanuni sonrası ikinci Selim bin beş yüz altmış altı bin beş yüz yetmiş dört. birinci Mustafa bin altı yüz on yedi bin altı yüz on sekiz, bin altı yüz yirmi iki bin altı yüz yirmi üç. Genç Osman bin altı yüz on sekiz bin altı yüz yirmi iki. üçüncü Murat bin beş yüz yetmiş dört bin beş yüz doksan beş. üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, ikinci Osman, birinci Mustafa, dördüncü Murat, İbrahim, dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet derken bin yedi yüzlerde Lale devrine geldik. Altı sultan gelip geçti yüzyılda ve Tanzimata geldik. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İnkılabı olduğu yıl birinci Abdülhamit tahttadır. Yıl bin sekiz yüz. Tahtta üçüncü Selim var. dördüncü Mustafa'dan sonra ikinci Mahmut gelir. Tam otuz bir yıl. Ondan sonra Abdülmecid gelir. yirmi iki yıl. Abdülaziz gelir on beş yıl. Sonra ikinci Abdülhamit geldi. Karşısında ve yanında İttihat Terakki vardır artık. otuz üç yıl iktidarda kaldı. beşinci Mehmet, altıncı Mehmet, ikinci Abdülmecid ve son.
Bugünü anlamak için son üç yüz yılı, özellikle bin yedi yüz sonrası, ulus devletin ortaya çıkışından bugüne olan zamanı iyi bilmek gerek. Tarihi övgü ya da sövgü kitabı olarak okumamak gerek. Tarih bir toplumun ortak hafızası ve tecrübeler birikimidir. Ondan ders almak gerek. Ders alınmazsa tekerrür eder. Biz daha yakın zamanlara gelelim. bin dokuz yüz doksan yediye gidelim. Yani Sovyetler Birliği dağılalı altı yıl olmuş. İlk bakışta ne alaka diyeceksiniz. Ama oyun nasıl oynandı şimdi ona bakalım. Mesut Yılmaz zamanında asıl operasyon İmam Hatiplerin orta kısımlarının kapatılmasıyla başladı. O, bu iş siyasi hayatıma mal olsa da yapacağım dedi ve yaptı. Ve bu iş onun siyasi hayatına mal oldu. Özal'ın ANAP'ı papatyalar üzerinden Mesut Yılmaz'a yem edildi. Hasan Celal Güzel dışlandı. ANAP içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi papatyaların dediği oldu. Güzel'e operasyon çekildi. Bu konuda halktan gelecek tepkileri azaltmak için ortaokul kısmı olan altı yıllık tüm liselerin kapatılması ve yeniden yapılandırılmasıyla maskelenmeye çalışıldı. İmam Hatiplerin orta kısmını kapatacağız diye tüm Anadolu liseleri, düz lise ve meslek liselerinin köküne kibrit suyu döküldü. Kimsenin aklına daha önceki köy enstitülerindeki bütünleşik eğitim, Nuri Demirağ'ın Uçak Meslek Teknik Ortaokul gelmedi bile. Çıraklık müessesesi ilga edildi. Üniversiteye giriş zorlaştırıldı. Bu biraz da İmam Hatipleri engellemek içindi. İmam Hatip'ten çıkan sadece ilahiyata gidebilecekti. Onun da kapasitesi sınırlıydı. Zaten Batı Çalışma Grubu kafası Yaşar Nuri, Zekeriya Beyaz gibileri ilahiyatların tepesine, vitrinine oturtunca İmam Hatipler de ilahiyattan soğudu. Üniversite sınavlarını kazanmak için ya koleje gideceksiniz ya dershaneye. O da bir oyundu. Müfredat yoğunlaştırıldı. Tam gün okul, sürekli ders, yazın bile çocukların tarlada, babasının tezgahında, tornada çalışacak vakti yoktu. Herkes iş bulmak için üniversitelere yönlendirildi. Ardından askere. Hiçbir işten anlamayan diplomalı işsizler ordusunu FETÖ'nün de gayretiyle AK Parti'nin sırtına yüklediler. Her yer üniversite oldu. Herkes akademisyen yapıldı. Sonuçta durum ortada. bin dokuz yüz doksan yedide Yılmaz hükümeti tarafından yürürlüğe konan bu rezil eğitimin baş sorumlusu FETÖ ve Batı Çalışma Grubu'dur. AK Parti de bu zokayı yuttu. Ülkenin zaten rezil olan eğitim sistemi tamamen rezil oldu. FETÖ gitti ama zihniyeti ülkeye miras kaldı. Fulbright ve benzeri birçok yabancı eğitim sistemi girdi ülkeye bu arada. Amerikan, İngiliz, Fransız, Alman, İtalyan.
Osmanlı'nın son zamanları da böyleydi. Cumhuriyette de onlar varlıklarını sürdürdüler. Bugün de varlar. Biz marifi, irfanı, ahlakı bir kenara bırakıp başarıya odaklanınca tablet, akıllı tahta, müfredat, ezber öne çıktı. Düşünmeyi ve hikmeti bir kenara bıraktık. Diplomalı cahillerle doldu ortalık. Bu çocuklar yarış atı gibi yetiştiriliyor. Sonuç, biyonik robotlar ve sistematik geri zekalı, din, ahlak ve gelenekten bağımsız bireyler yetiştiriyoruz. on iki yıllık zorunlu eğitim sistemi, dört artı dört artı dört eğitim sistemi iki bin on iki iki bin on üç döneminde getirildi. Türkiye'de zorunlu eğitimin sekiz yıldan on iki yıla çıkarılmasını, eğitim sisteminin dört artı dört artı dört şeklinde kademelendirilmesi, İlköğretim ve Eğitim Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini yirmi iki iki bin on ikide AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundu. Kamuoyunda tartışmalara sebep olan kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda on bir üç iki bin on ikide kabul edildi. altı bin iki yüz seksen yedi nolu bu kanun on bir dört iki bin on ikide resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. O günlerde biz İmam-Hatip konusunu gözümüze çok yaklaştırdığımız için arkasında yanan ormanı göremedik. Ne çırak kaldı, ne kalfa, ne de usta. O boşluğu şimdilik Suriyeliler, Afganlılar, Pakistanlılar, Somalililerle doldurmaya çalışıyoruz. Turizm ve eğlence sektörü Ukraynalılar, Ermenistan'dan gelenler, Rusya'dan gelenlerle dolu. Bakın, pamuk toplayacak, sürüleri güdecek, tekstilde çalışacak kimse kalmadı. İmam Hatipler artık eski İmam Hatip değil. Herkes çocukları iş bulsun, bir diploma sahibi olsun diye öylesine gönderiyor işte. Pandemi de vurdu eğitimi. Artık hasta yüzü görmeyen doktorlar, çizme giymemiş veterinerler, ziraatçılar geliyor. Nüfus dibe vurdu. Boşanmalar aile içinde hem yaşlıları hem çocukları vurdu. Devam eden evlilikler de sorunlu büyük ölçüde. Göçmenlerle nereye kadar idare ederiz bilmiyorum. Bu üniversitelerle nereye kadar gideriz? Esnaf çocuğunu sanat okuluna yönlendirmedi. Sanat okullarının içi boşaltıldı. İmam hatiplerin sayısı arttırılınca sanat okullarındaki dindar nesil azaldı. Bir an önce sanat okullarının canlandırılması, dini bilgi açığının çift lise diplomasıyla görülen derslerden muaf tutularak lise okuyanın aynı zamanda açık liseden İmam-Hatip okuyarak bu dengesizliğin giderilmesi ve yarı zamanlı eğitimle gençlerin mesleğe yönlendirilmesi gerek.
Üniversite, fakülte değil, ön lisansa ağırlık verilerek meslek yüksek okullarının desteklenmesi gerek. Yoksa bu gidişle göçmen çocuklar ucuz iş gücü olarak da tek başına bu yükü taşıyamaz. Onları kovmayı unutun. Onlara muhtaç olmanın ötesinde hatta onlara bağımlı kalabilirsiniz. Almanların Türklere, Fransızların Afrikalılara, İngilizlerin Asyalılara bağımlı kalması gibi. Benden söylemesi. Selam ve dua ile. Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.